Güzel bir hafta geçirdik. Milli takım arası geçirdik, öyle söyleyebiliriz. on gollü iki galibiyet. E, bu bizi çok mutlu etti. Şimdi ligimizdeki heyecana döneceğiz. Şimdi bu heyecanın içerisinde tabii ki takımların, milli takımlara daha fazla oyuncu gönderen takımların işlerinin biraz daha güç olduğunu, dönüşlerde zaman zaman kayıplar yaşandığını biliyoruz. Ancak şöyle bir gerçeği de söylemek lazım. Galatasaray özelinde konuşuyorsak şunu vurgulamamız gerekiyor. Yani Osimhen oynatır mı oynatmaz mı? Oynatmazsa yerine Icardi oynayacak. Yani e, o kadar geniş ve derin bir kadro var ki bu noktada e, bu tür sıkıntıların e, oluşmayacağını söyleyebiliriz. Ayrıca şunu da vurgulamak lazım. Milli takımdan dönen oyuncular az önce söylediğim e, gerçekler paralelinde çok moralli döndüler. Yani milli takım, A milli takımda görev yapan Uğurcan olsun, Abdülkadir olsun, e, e, Abdülkerim Bardakçı olsun, e, işte Yunus olsun, Barış olsun, hepsi moralli bir şekilde geri döndüler. Keza işte Lemina Gabon'dan e, moralli döndü, Osimhen üç gol bir asistle döndü. E, Senegal'de milli takım e, İsmail Jakobs için artık işin belli bir noktasını aştı. Yani bunu niye anlatıyorum teker teker? Çünkü milli takımdan dönen oyuncuların mental olarak bir yorgunluğu yok. Belki fiziksel yorgunlukları var. İşte o manada da e, Okan Buruk bu fiziksel yorgunlukları ortadan kaldırmak ya da onları biraz daha dinlendirip Bodo maçına saklamak için benim beklentilerim Osimhen'in ve Lemina'nın bu maçta oynamayacağı doğrultusunda ya da şöyle söyleyeyim, düzelteyim, ilk on bir başlamayacağı doğrultusunda e, ki elinde de zaten onları ikame edecek çok doğru oyuncular da var Okan Buruk'un. E, hem bu oyuncuların yorgunluklarını bertaraf etmek hem de Bodo maçı için dinlenik bir fit bir kadro oluşturabilmek açısından bence önemli bir şansa sahip Galatasaray, öyle söyleyebiliriz. Tabii şunu da vurgulayalım. Ee, bazı oyuncuların eksikliği de söz konusu. Davinson Sanchez'in e, cezası, Wilfried Singo'nun sakatlığı, bu manada baktığımızda belki savunmada küçük dokunuşlar, değişiklikler de yaşanacak. Bunu da net olarak biliyoruz. Ee, ki e, sizler de e, yayına koydunuz. Şimdi ben de görüyorum. Hani benim de düşündüğüm on bir, Şalai'nin e, sağ bekte, e, Jakobs'un sol bekte, belki Evren Eren orada moralli döndü. Olabilir, ikinci maçın iyilerindendi e, Gürcistan maçının. E, böyle baktığımızda Abdülkerim, ben de Kaan'ı bekliyorum e, ki orada ben yayına da bakıyorum, Kaan'ın e, olduğunu görüyorum. E, Kaan'ı bekliyorum. E, İlkay Torreira, önlerinde Yunus. Yunus'u işte Hocanın en büyük e, avantajlarından biri bu. Gerçekten de e, ileride yaşanabilecek bazı durumlarla ilgili önceden tedbirler e, alabiliyor. Önceden on, o oyuncuları belli noktalarda, düşündüğü noktalara e, kanalize edebiliyor. Mesela Yunus'u on numara olarak düşünmüştü daha önce. Tabii bu muhtemel kadro ama şimdi o on numara ihtiyacını karşılayabilecek bir oyuncu olduğunu biliyor ve onu kullanabilecek şansa sahip. Tabii ki burada en çok konuşacağımız konu, bilmiyorum uzun uzun anlatıyorum e, Ezgi, ama en çok konuşacağımız konu Leroy Sané. Yani Sané e, bu süreyi nasıl değerlendirdi? Şu ana kadar tam e, klasik tabirle bir hayal kırıklığı Leroy Sané için. Hatta ne oluyor işte Tete mi Zaha mı, ne oldu, biz böyle bir oyuncu mu aldık sorularının ya, ya, bu olumsuz e, soruların yanıtını olumluya çevirebilecek fırsatı var elinde. Bu maç onun için çok önemli bir karşılaşma diye düşünüyorum. Ayrıca şu da var, oyuncunun mental olarak e, yorgunluğuna neden olabilecek bir Almanya e, Almanya tarafı var. Yani Almanya'da sürekli gerek spor insanları, e, futbol insanları, gerekse basın mensupları sürekli olarak e, Leroy Sané'nin yanlış seçim yaptığını, işte hazır olmadığını, e, artık oraya gittikten sonra Almanya'ya dönmesinin mümkün olmadığını milli takıma e, diye söylediklerinde bunu iki türlü değerlendirmek lazım. Ya oyuncuyu kamçılayacak ya da e, o yıkım sürecini daha arttıracak. Aslında yarın bu açıdan baktığımızda Leroy Sané'yi ben çok merak ediyorum ne yapacağını. Benzer bir durum Barış Alper'de de var ama Barış Alper e, o başlangıcını, mükemmel başlangıcını devam ettiremedi. O da tabii transfer konusundan kaynaklı olarak. Ama sonuç itibariyle şunu söyleyelim, böyle uzun uzun anlattım. Başakşehir'in bu sezon e, iyi bir performans sergilemediğini, teknik direktör değişiklikleri, değişikliğini gündeme de alırsak Galatasaray'ın elindeki kadro açısından baktığımızda maçın favorisi olduğunu söyleyebiliriz. Alışılmış bir e, oyun anlayışı, ondan ödün vermeyen bir teknik direktör ve birbiriyle e, oynamak noktasında sıkıntısı olmayan bir on bir. Bütün bunlara baktığımda ben Galatasaray'ın maçın net favorisi olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki Başakşehir'de bir çıkış arayacak. Bu, bu, bu maç onlar için tam bir çıkış maçı. Onu da plana katacaklardır. Ama Galatasaray'ı şöyle gördük. Kötü oynadığı zamanlarda bile bireysel oyuncularının sahne aldığı ortamlarda e, ya da işte maçlarda oyunu kendi lehine çevirebiliyor.
Şimdi isterseniz Icardi'yi de biraz detaylandıralım. Zira milli ara boyunca en çok konuştuğumuz isimlerden biri de Icardi'ydi. Sözleşmesi çok fazla konuşuldu. Bir sonraki adresinin neresi olabileceğine dair haberler çıktı. Galatasaray'da devam ederse maaşının düşeceği konuşuldu. Ve bir de tabii ki özellikle Okan Buruk'un kendisiyle yaptığı görüşmeden sonra aslında daha fazla izin aldığı ama takıma yeniden dönebilmek, yeniden eski performansına kavuşabilmek için daha erken İstanbul'a geldiği ve çok hırslı olduğu şeklinde haberler de yapıldı. Elbette Osimhen'le çok ciddi bir forma rekabetinde olacak Icardi. Sezon genelinde gerçi çift santrfora döneceğini Okan Buruk'un düşünen yorumcular da var ama bu karşılaşmada yine belki de en fazla beklentilerin gözlerin üzerinde olacağı isim Icardi olacak. Icardi'den beklentiniz ne?
Ezgi, bir kere gerçeklerle yüzleşelim. Hani bunu bir kere söyleyelim. Her ne kadar Okan Hoca işte bizi karıştırmak istiyorlar dese de, yani sözleşmeyi gündeme getirerek karıştırmak istiyorlar dese de, her ne kadar Sayın Başkan Dursun Özbek şu gün konuşacağımız konu değil dese de, Evet, o zaman Torreira'yla niye şu gün konuşuluyor? Barış Alper'le neden konuşuluyor? Yunus'la neden konuşuluyor? Abdülkerim'le neden konuşuluyor? Sorularının da yanıtını aramamız lazım. Yani gerçekleri bir kere ortaya koyalım. Ee, Galatasaray'da Icardi'nin e, nasıl bir performans vereceği noktasında ufak tefek şüpheler var. Belki ben ufak tefek diyorum ama şüpheler var. Yani e, biz Icardi'nin kalitesini biliyoruz ama Icardi'nin oyuna kendisini adapte etmesi, mesela bu kadar uzun bir süreye rağmen hala belli noktalarda kilo e, problemini aşamamış olması gibi konular var. Ayrıca bir başka önemli nokta var ki bu da çok e, değerli. Menajeri İtalyan basınına açıklama yapıyor. Diyor ki, e, bu cümleyi o söylediği için söylüyorum. on milyon euro yıllık maaş arıyoruz, alıyoruz ama bu gelecek sene yeni sözleşmede bu rakamın üstüne çıkacak diyor. Yani bütün bunları yan yana koyduğumuzda bir kere Icardi'nin saha dışı noktada bazı sıkıntıları olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Yani işte sözleşmesinin uzamaması, maaşı konusu gibi. Ama tabii konuştuğumuz oyuncu Icardi ise o zaten hani şöyle söyleyelim, o vücudundaki fazla kilolara rağmen ayağındaki fazla beceriyi farklı bir şekilde sahaya yansıtıp neticeyi alabiliyor. Yani bu şartlarda bile dakika başına attığı gol sayısına baktığımızda çok net bir şekilde olumlu işler yapıyor. Ama futbolun bir gerçeği var. Yani futbolda e, siz önünüzde oynayan oyuncuları geride bırakabilmeniz için, yani Osimhen'i, işte Leroy Sané'yi, Barış Alper'i, Yunus'u, yani bunları geride bırakabilmeniz için de e, bu e, başarınızı ya da bu durumunuzu sürdürülebilir hale getirmeniz lazım. Özeti şu, yani Icardi konusunda Galatasaray da bir bekleyiş halinde, onun son durumunu net bir şekilde gözlemlemek istiyor. Bu noktaya baktığımızda Icardi'nin de zaten dikkat edersen başkanın sözleri de bu paralelde. Yani şu gün konuşmamıza gerek yok. Bakarız devre arasına kadar zamanımız var cümlesini kullanması yok Icardi gibi bir oyuncu için kullanılacak cümle değil. Demek ki arkasında yatan bazı endişeler var. Ben de böyle düşünüyorum ama zaten bütün bu söylediklerimden şu da çıkmasın. Son iki yılın şampiyonluğunda e, geçen sene hariç e, çok net bir şekilde e, Icardi'nin damgası var. Onu da vurgulamak lazım.
Peki yarının bir diğer mücadelesi Beşiktaş Gençler Birliği. Özellikle milli arada El Bilal Touré'nin sakatlığı siyah beyazlıların fazlasıyla canını sıktı. Sergen Yalçın orada nasıl bir alternatif oluşturacak, nasıl bir kadroyla çıkacak? Bu da elbette merak konusu ve Beşiktaş'ta artık milli ara sonrası farkı azaltmak için ciddi bir seri yakalamayı hedefliyor. İlk maçı da Gençler Birliği. E yine arkadaşlarım muhtemel on bir ekrana getirirken sizden de bu karşılaşmayla ilgili bir değerlendirme rica edeyim.